Uzun. Çok dedik bunu.
İkimizin de uzun.
<coughs>
Sen 72-73 falan mısın şu an?
Hı hı.
74.
Aa.
73 falan.
Ha, aynen. 73.
<laughs> Topuklu giydim mi yaklaşabiliyorsun biraz bana.
Oo, ben söz gününde dur çok oynamayacağım. Aşkım bir şey efekt var. <laughs> Çok elleme. <laughs> Şöyle bak, şöyle üstünden geçirmemen lazım yüzünü. Şaka şaka geçir. Geçir.
Ben mi alıyorum öyle?
Yapma.
<laughs> Dur bakayım.
Yapma. Bir de yapıyor. Bir de daha çok yapıyor bir de yapma dedikçe.
Yapmasana. <laughs> Yapmasana. Prime Video ne demektir? Evet.
Sen burcumuz ne? Burcumuz akrep.
Akrebe akrep. Ah. <laughs> Ne?
Ne oldu? Ne oldu aşkım?
Akrep akrep ya.
Yani. Yani.
Güzel yani. İyiymiş.
Tehlikeli biraz. Ben acıktım biraz ya. O yüzden şeyim gitti, halim gitti benim.
Vallahi ben de sen yayındayken uzanıyordum ya. Böyle sanki daha yeni uyanmış gibi kalktım bir anda. Bize zeytin ve limon diyorlar.
<laughs> Ya.
Yalnız üstteki çok yakıştı sana.
Harbi mi? O zaman bugün bir fotomu çeker misin?
Vallahi. Sanki her gün çekmiyormuşum gibi.
Her gün mü? O sıralar çekmiyorsun aşkım. Çektirmiyorum ki. Parası olunca nişan da olur. Parası olmayan niye olmasın? Nişanı kızlar yapar bu arada. Erkekler yapmaz.
Yok be, yüzüğü çok sık unutmuyorum yüzüğü. Bir kere unuttum. Ertesi günde eve gidemediğim için biraz offside oldu. 2 gün unutmuş gibi oldu.
<laughs> Ya bir de açıklama yapıyor.
Hayır, değişik.
Sana ne de geç ya. Sana ne? De geç aşkım ya.
Sana ne?
<laughs>
Sana ne lan?
Onlar bak burada tatlı tatlı yayın yapıyoruz. Burada yüzük şey diyorlar. Ama kötü bir hesap mı yazdı, iyi bir hesap mı onu acaba bilmiyorum. Onu görsem anlardım.
Başakşehir'de gözükmüyorsun. Yani artık sözlendi. Bir senedir ilişkisi var. Aşkım göremezsin daha.
Ben bir senedir Başakşehir'de değilim ki zaten hiç.
Sıradakine geç. Konuşmak hiç izin vermem.
Kim?
<laughs> Ben.
Benim mi?
Ha, gel aşkım dur birazcık da göbeğim var.
Saçmalama. Şuradan bir kapalım yüzüm gözüksün.
En sevdiğiniz yemek?
Şuradan da yüzüğüm gözüksün.
Benim en sevdiğim yemek makarna. Senin ne?
Benim mi?
Hı hı. Mantı.
Aşkım benim en sevdiğim yemek fast food olan her şeydi bir zamana kadar da.
Yani makarna, mantı.
<laughs> Saldım. Gelsene yatsana, ne güzel yatıyordun ya. Ha.
Makarna, mantı.